Emlakdream T V izleyicileri merhaba. Kuveyt Gayrimenkul Fuarı'nda Çalık Gayrimenkul'ün standındayız. Yönetim Kurulu üyesi Feyzullah Yetkin'le birlikteyiz. Feyzullah Bey, bugün fuarın ilk günü. Güzel de bir satış gerçekleştirdiniz fuarda. Fuarla ilgili ger- izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Ee, öncelikle ülkemize hayırlı olsun. Ee, çünkü biliyorsunuz mütekabiliyet yasası çıktıktan sonra ikamet etme e, düzenlemesi de yapıldıktan sonra bu konuda yasal altyapı noktasında bir sıkıntı kalmadı. Ve e, satışların geçen yılın aynı dönemlerine göre iki katı arttığını görüyoruz. Tabii bu satışların içerisinde istatistik olarak baktığımızda Kuveyt'in yüzde onlar mertebesinde oldukça yüksek bir oranda e, yer aldığını görmekteyiz. Bu açıdan önemli. E, fuarda kırk beş tane Türkiye projesi var. E, Çalık Gayrimenkul olarak da biz çok özellikle işte Metropol İstanbul, Şehrizar Konakları, Tarlabaşı Yenileme projemiz ile bu fuarda yer aldık. İlgi yüksek e, ve Şehrizar Konakları'ndan da büyük ölçekli bir dairenin satışıyla ilgili prensip olarak anlaştık. on on beş gün içerisinde Türkiye'ye gelecekler ve e, inşallah realize etmiş olacağız. Bunun dışında e, hanımefendinin şirketiyle de e, Çalık Gayrimenkul'ün projelerinin burada satışına yönelik bir ön protokol imzaladık.
Hanımefendi, e, Emir...
Kralın kız kardeşi, kralın kız kardeşi e, ve yeğeniyle de anlaşmayı imzaladık, ön protokolü imzaladık. E, yani satışların giderek artacağını bekliyoruz. Çünkü Türkiye yükselen bir değer. İstanbul marka bir şehir. Artık öyle bir kavram var biliyorsunuz. Marka şehirler noktasında İstanbul giderek e, yükselen bir şehir. Tarihi özellikleriyle yapılan projelerle hanımefendi çok e, gerçekten e, güzel sözler söylediler. Bir kere Türkiye, Kuveyt, bu coğrafya ortak bir geçmişe sahip. Bu anlamda da yakınlık hissediyorlar. Bunun dışında Türkiye inşaat sektöründe dünyada e, biliyorsunuz ikinci sırada. İnşaat konusunda gerek yapım gerek kalite, sürat konusunda e, rüştünü ispatlamış bir inşaat sektörümüz var. E, Kuveyt'te yüz elli bin konut açığı olduğu söylendi. Bu noktada da Türk inşaat firmalarını buraya davet ettiler. E, bizler satışlar noktasında ümitliyiz. Bugüne kadar yaptığımız satışların yaklaşık yüzde yirmilik kısmı yabancıya satış. Ve dediğim gibi oran olarak baktığınızda Kuveyt'te büyük bir yer alıyor.
E, ümit ediyorum satışlarımız giderek artacak.
Peki, e, üç projeyle burada yer aldınız. E, Tarlabaşı projeniz, e, Metropol projeniz ve Şehrizal Konakları projeniz.
Şehzat. Evet.
E, önümüzdeki dönemde planladığınız grup olarak başka yeni bir proje olacak mı?
E tabii bu marka projelerin dışında Çalık Gayrimenkul olarak biz e, diğer projede çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fenerbalat'ta da kentsel yenileme projemiz var. Devam eden ofis projemiz var. Basın Ekspres yolunda kendi arazimiz üzerinde mix use bir proje, karma proje gerçekleştirme çalışmalarımız devam ediyor. Bunun dışındaki fırsatları da elbette takip ediyoruz.
Peki bu fuarlara e, sanıyorum sizin de ilk katılımınız. E, genel olarak e, Türkiye'nin tanıtılması anlamında nasıl değerlendiriyorsunuz yabancı ülkelerde yapılan bu fuarları?
Tabii gayrimenkul dünyası deyince dünyada dört beş tane özellikle ölçekli fuarlar var. Bunlardan birisi de bu coğrafyada Kuveyt'te yapılan fuar. Tabii biz bu fuarlara katılmaya devam edeceğiz. Mikro açıdan bakarsanız şirket grup için önemli olmakla beraber Türkiye için, Türkiye'nin cari açığını e, azaltmaya yönelik pozitif katkı sağlayan bir sektörden bahsediyoruz. İstihdam yoğun, e, iki yüzün üzerinde alt sektörü etkileyen e, ve gerçekten bizim kendi içimize ürettiğimiz ve yine Türkiye'de kalan bir değerden, bu değerin satılmasından bahsediyoruz. E, çok önemli, stratejik bir sektör. E, giderek bu satışların artmasını, yeni projelerin yapılmasını bekliyoruz. Son on yıllık perspektife baktığımızda e, genel olarak iyileşmenin yanında Türk gayrimenkul sektörünün bu fuarlarda e, gerçekten dikkat çeken projelere imza attığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Önceden böyle değildi. Yani her yönüyle Türkiye bu alanda müthiş bir aşama kaydetti. Bunu onurla söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.